Merhaba. Arabuluculuk dosyasını sisteme kaydederken taraflardan birini sisteme kaydetmeyi unutmuş olabiliriz. Veya daha sonra taraflardan biri, hatta her ikisi de temsilci tayin etmiş olabilir. Bunları sistemimize girmemiz gerekebilir. İşte bu durumda taraflar tabını tıklayarak öncelikle o sayfayı açmamız gerekir. Görüldüğü gibi kaydettiğimiz şekliyle taraflar sistemde yer alıyorlar. Şimdi yeni bir taraf ekleyelim. Bunun için yeni bir taraf kaydı için tıklayınız satırının üzerinde hemen bir tıklama yapacağız. Tarafın öncelikle ne olduğunu seçeceğiz sıfatının. Sonra da ismini seçeceğiz. Diyelim ki Selim Sadıç olsun. Kaydettik. Bu durumda sistem artık bu kişiyi de taraf olarak eklemiş oldu. Şimdi taraflardan birine temsilci ekleyelim. Bunun için de hemen yine üstte yeni bir temsilci kaydı için koymuş olduğumuz etiketin üzerine tıklıyoruz. Bu durumda yine öncelikle temsilci olarak seçeceğimiz kişiyi eklememiz gerekiyor. Kime temsilci ekliyoruz? Diyelim ki Hale Sarmaz'a temsilci ekliyoruz. Temsilcisi kim? Osman Güçlü. Farklı birini de seçebiliriz. Diyelim ki Osman Çağıran. Seçtik. Şimdi bu temsilcinin statüsü ne? Yani nedir? Vekil mi, idareci mi, mali müşavir mi, müdür yardımcısı mı, müdür mü? Mesela burada müdür statüsü yok. O zaman şunu yapabiliriz. Hemen yandan artıya basıp burada müdür statüsünü ekleyebiliriz. Ekleme başarılı. Şu anda buraya eklediğimiz müdür statüsünü de seçerek kaydımızı yapalım. Gördüğünüz gibi kaydetme başarıyla tamamlandı. Niçin önemli buradaki tarafları ve taraf temsilcilerini düzgün kaydetmek? Çünkü toplantıda bu kişileri bu kişileri davet edeceğiz. Örneğin ilk toplantı için bir yazışma seçelim. İlk oturum tutanağı kimler katılsın? Burada bakın geldi. Gördüğünüz gibi Hale Sarmaz'ın müdürü Osman Çağıran da geldi. Diyelim ki tümünü seç. Teke tek farklı da seçebiliriz ya da seçtiklerimizi kaldırabiliriz de. Ama şu anda biz tamamını seçelim. Yazdıralım.
Evet, sistem gördüğünüz gibi her bir katılan için bir surette yazdırıyor burada. Hemen aşağıda bakın toplantımızla ilgili tarih, saat. Aşağıda da toplantıya katılan kişiler burada. Eklediğimiz temsilci de burada. Yeni eklediğimiz taraf da burada. Böylece dosyaya sonradan taraf ve temsilci eklemeyi de görmüş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.